Ali abi. Sağ ol Ali abi. Reis. Hacı doğuruyor. Bitirdin mi mamanı? Mamanı bitirdin mi? Senin için bir yuva hazırlayayım mı? Tam şuraya. He? Gel, gel. Gel, kaçma benden. Pis, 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 pis. Gel babam sen. Gel. Oy, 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 oy. Bu soğuk havalarda ne yapacaksın? Gel. Sana şimdi mama hazırlayacağım. Yuva hazırlayacağım. Benim de laf. Baksanıza ağzı. Karnı burnunda derler ya. Sana şimdi bir yuva hazırlayacağım. Şurada içeride baktım. Şöyle bir kutu var. Şöyle. İçerisine de şöyle şunlardan koydum. Bakalım. Ağzına da şunu kapatayım. Bu da onun kapağı zaten. Buradan girsin. Güvenli bir şekilde inşallah yavrularını doğurur. Şimdi şuraya telefonu sabitleyeyim bir yere de. Şunu falan güzelce böyle bir sabitlemem lazım. Cimbomumuz. Arkadaşlar bakın. Böyle yaptım. Bu bunun zaten orijinal kapağı da. Üstlere sadece birer tane şey yaptım. Köpük şey olmasın diye. Kaymasın sağa sola diye. Köpük de demem doğru olmuyor ama. Şöyle. Vallahi bence gayet sıcak bir yuva. Bunun dışı da zaten naylonumsu. Su geçirmez muhtemelen. Şöyle koyalım bakalım. Bir tepki verecek mi? Şimdi şuradan bir telefonu çıkartayım önce arkadaşlar. Şöyle kaldıralım. Cimbom sallanıyor mu?
Şimdi önce bunu bir götürelim, oraya koyalım. Bak kendisi de nerede yatıyor. Kızım. Gel bakalım. Kıyamam sana. Şuraya yeni yerini göreceğim mi bakalım. Gel. Gel babacığım. Gel aşkım sen. İnşallah beğenirsin inşallah. Bobişko. Bobişkosu. Bak burası senin yeni yerin. Bunu da böyle koyayım ki. Gel. Gel bak gel. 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 Bak burası. Gel. Gel. Gel babacığım. Aferin benim kızım. Bak bak gel. Gel.
Araba uçuyor, ben
Buraya girmelisin. Buraya Allah'ını olacak.
Buraya gelsin abi, göster bana buraya. Kahveye gel.
Buraya gir, tamam mı? Henüz girmedi ama. Gel. Gel babacığım. Yumuşacık yer bak. Gel. Seni zorla sokacağım. Oraya girmelisin bak. Nerede doğacağım başka? Gel. Gir içeri. İçeri gir. Gir içeri gir. Beğenmedin mi? Gel bak burası. Gel. Gel. Bak burası senin yeni yerin, tamam mı? Allah yeni yerini artık severse girecek içeri. Şöyle durduğuna bakmayın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gene bir kedinin rahat rahat girip yatabileceği gibi oldu.
İnşallah oraya girer de orada bari doğurur. Çünkü hiçbir yere gitti yok. Hep buralarda. En kötü girmezse dükkan içine alacağız hayvan, ne yapalım. En kötü buraya alacağız. Şurada kapının ağzında şurada bir yer yapacağız ona. Buraya yapamıyorum çünkü aslında kuşlar var. Her yerde kuşlar var. Burada o var, orada. Kanaryalar çıldırır zaten kediyi görse. Ötleri kopar. İçeri niye almıyorsun diye yazmayın sakın. Ama en son çare. Daha önce başka bir tane kedimiz vardı. Beslediğimiz burada. Hayvan geldi, dükkandan içeri girdi. Tam şurada doğurdu. Tam şurada. Eğer mümkünse koyabilirsem şurada doğurduğu fotoğraflardan belki bir iki tane koyabilirim. Tamam kızım. Yat buraya. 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 Yat oraya. Reis. Hacı doğuruyor. Doğurdu.
Ha? Ölü mü yoksa?
Yok dolu. Şey yaşıyor.
Ha iyi.
Acaba kaç tane doğuracak?
İyi de. Aldın değil mi doğurken?
Aldım.
Evet. Kara bir şey var ya, belli değil orada.
Ya evet, siyah yavru. Şuraya yer yaptık aslında ama şuraya bir girip yatsaydı. Neyse acık ayaklansınlar bakalım da. Anneye bak nasıl temizliyor hayvanı, görüyorsun değil mi abi?
Aynen aynen gör.
Daha doğurur doğurmaz. Bu artık akşama kadar sürekli doğurur abi.
Aynen öyle.
Belki 6-7 tane yavrusu var şimdi.
Parayla doğuruyor zaten.
Tabii abi. Videoya şurada doğurmuştu. Onu da bir hayvansever bir kadın geldi aldı buradan. Hem yavruları aldı hem kedileri aldı. Doğurduktan sonra ama oraya yer yapmıştım ben. Oraya girip yavrulamıyordu. Doğurduktan sonra kendisi bu sefer tutup yavruların hepsini oraya taşımıştı. Ama doğumu burada. Kapının önünde yapmıştı. Sonra yavrularını oraya taşımıştı. Bilmiyorum, belki bu da öyle gelir burada doğurur. Yavruları gider taşır. Güvende hissettiği yere. Bakalım göreceğiz arkadaşlar inşallah. Şu yaptığımız ufak bir şey de olsa faydalı olur. Ben şimdi onun üstlerine biraz bir şey de atarım yağmurdan falan korunsun diye. Korunaklı bir şey yaparım. Şimdi burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Daha dükkanı açtık ama daha hiçbir şey yapmadık. Açtığımızdan beri onunla uğraşıyorum. <laughs> Bir çayımızı falan demleyelim arkadaşlar. Yapılacak işler var. Mama hazırlığı var. Sonra görüşürüz. Bu arada ufak tefek biraz daha iyileştirme yaptım. Üstüne önce bir karton, bir de şöyle ıslanmaz şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Gayet de bence başarılı oldu. Girip içeri yatarsa güzel olacak. Rüzgardan uçmasın diye de böyle şey yaptım. Zaten kutunun kendi su geçirmez ama ben hem karton hem de propolan poşeti koydum. Propolan poşeti de zaten suyu geçirmez. Hiçbir şekilde su almaz yani. Yeter ki girsin yatsın. Oralarda sürtünüp duruyor. Günü geldiğin zaman görürüm. Artık bu akşam mı yavrulayacaksın, yarın mı yavrulayacaksın? Son birkaç günü. Bir iki gün içinde arkadaşlar, ben az çok bu işte anlıyorsam bir iki gün içinde doğum olur. Doğum olursa da sizlere gösteririm. Arkadaşlar güzel bir hafta sonu diliyorum. Bir tane daha geldi. Bu da gebe. Ama bu daha yeni gebe. <laughs> Bu daha yeni gebe. Bakın yandan karnı şişmiş. Mart ayı arkadaşlar hayvanların hepsinin gebe olduğu dönem çünkü. İnşallah bir yuva kavgasına girmezler. Çok da tatlılar. Ali abi. Sağ ol Ali abi.
Neyse. <clears throat> Görüşürüz arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Bakalım bugünkü videomuz da böyle kedilerle ilgili olsun diye istedim. Zaten bir gün arayla video çekiyorum. Bak bak. Kedi. Bedava ev bulmuş gibi nasıl bakıyor. Haydi görüşürüz.